Tamam.
E, Gökdeniz niye hareket ediyor?
Şimdi kalkmamız mı gerekiyor? Selamlar herkese. Çukurova Üniversitesi YouTube kanalında yayınlanan ve öğrenci kulüplerini tanıtan Kulüp yüz bir programının bu haftaki konuğu aslında öğrenci kulübü olmayan AIESEC. Peki AIESEC nedir? Bu aslında sizden gelen sorulara cevap vermeden önce bu soruya cevap vermek isteriz. Öncelikle Adem ben, Çukurova Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ve aynı zamanda AIESEC Adana Şubesi'nde yönetim kurulu başkanıyım, yani şube başkanıyım. Arkadaşlarım da kendilerini tanıttıktan sonra AIESEC nedir sorusuyla aslında devam edebiliriz.
Merhabalar, ben e, Su Gürkan, Çukurova Üniversitesi'nde işletme üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda AIESEC'te de marka ve gençlik tarafı pazarlamadan sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak görev almaktayım.
Merhabalar, ben de Gökdeniz Özyurteri, Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bunun dışında da AIESEC Adana Şubesi'nde giden taraf sosyal sorumluluk projeleri ve stajlardan sorumlu yönetim kurulu üyesiyim.
Süper, tamamdır. Sizden gelen sorular burada ama ondan önce biz AIESEC nedir sorusuna cevap vermek isteriz. Aslında bununla ilgili zaten bir sürü kaynak internette mevcut ama tanımlayacak olursak aslında AIESEC ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan bir organizasyon. Aslında temel amaç ve vizyonu işte dünyadaki savaşlardan sonra özellikle iki tane dünya savaşı atlatıyor dünyamız ve bunun verdiği yıkımdan sonra aslında yedi tane farklı ülkeden yedi farklı gencin Avrupa'da bir araya gelip aslında kültürel etkileşimi daha da arttırmak için aslında AIESEC'i kuruyorlar özetinde ve daha sonra işte projeler, programlarla birlikte aslında devam ediyor. Ee, ve e, Türkiye'ye ne zaman geliyor diye soracak olursanız aslında bin dokuz yüz elli dörtte Türkiye'ye geliyor. Ee, Eczacıbaşı gibi e, isimler kuruluş aşamasında yer alıyor tabii ki. Ee, daha sonra Türkiye'de bin dokuz yüz elli dörtte kurulduktan sonra e, çeşitli şehirlerde şubeler açılıyor. Adana'da bunlardan biri. E, Adana'ya AIESEC bin dokuz yüz seksen yedide geliyor. Mahir Füsunoğlu ve Nejat Erk hocalarımızın sayesinde aslında bin dokuz yüz seksen yedide Çukurova Üniversitesi'nde AIESEC Adana Şubesi kuruluyor aslında. Dernek statüsü olarak kuruluyor. Hala dernek statüsü olarak aslında devam ediyoruz. İlk ofisimiz hatta Çukurova Üniversitesi'nde yer almaktaydı. Daha sonra ofisimiz merkezi yerlerde, farklı adreslerde devam etti aslında.
Aslında baktığımız zaman AIESEC'in ilk çıkış ana vizyonu dünya barışını ve insan potansiyelini aslında sağlamak. Bunu da kültürel etkileşim yaparak sağlıyor aslında. Nasıl sağlıyor? Değişimler yaparak aslında, projeler ve programlar yürüterek. Ve AIESEC'in aslında şu anki konumuna bakacak olursak aslında dünyanın en büyük gençlik ve liderlik organizasyonu. AIESEC'in en büyük değer tekliflerinden biri aslında on sekiz otuz yaş arasındaki insanlara liderlik tecrübesi vermek ve bunu da projeleriyle, programlarıyla veya AIESEC üyeliğiyle aslında sağlıyor. Şu an diğer faaliyetlere bakacak olursak aslında Birleşmiş Milletler'e ve UNESCO'ya AIESEC danışmanlık veriyor. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma amaçlarını dünyaya duyurmakta aslında hizmet ediyor diyebiliriz. Şu an AIESEC'e baktığımız zaman aslında çok eski bir organizasyon olduğu için, çok eski bir uluslararası bir organizasyon olduğu için aslında şu an binlerce mezuna sahip. Biz mezun diyoruz. AIESEC'e girip AIESEC tecrübesi biten, AIESEC yolculuğu biten kişilere aslında mezun diyoruz. Ve şu an aslında yüz binden fazla alumniye sahip ve şu an yüz altı ülkede faaliyet göstermekte AIESEC. Ve Türkiye'de bu ülkelerden biri. Onun dışında tabii ki de bunları sürdürürken partnerlikleriyle ilerliyor ve şu an AIESEC'in aslında network ağına baktığımız zaman çok geniş ve bunu yıldan yıla daha da geliştiriyor, daha da arttırıyor ve liderlik tecrübesini aslında yıldan yıla daha da fazla sağlıyoruz diyebiliriz. Şu an hala faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Daha fazla liderlik tecrübesi verebilmek için aslında. Kısacası böyle ve şu an biz biraz daha sizden gelen sorulara cevaplar vermek istiyoruz.
Şimdi sizden gelen ilk soruya başlayalım o zaman. AIESEC ile yurt dışına nasıl gönüllü olabilirim? Ee, aslında baktığımızda AIESEC ile yurt dışına gönüllü olmak çok basit. Sadece on sekiz ve otuz yaş arasındaki e, her gencin katılma imkanı var. Ve aslında e, bize bir başvuru bırakmanız gerekiyor. Başvuruyu aiesec nokta net nokta tr adresi üzerinden bıraktıktan sonra e, başvurunuz bize ulaşıyor. Ardından şubemizdeki gönüllüler sizleri arayıp detaylı bir şekilde bilgilendirmeler yapıyor. Ve ardından sizlere e, sizin kriterlerinize uygun, sizin gidebileceğiniz tarihlere uygun olan projeleri e, herhangi bir e, iletişim kanalından, bu mail olabilir, S M S olabilir veya WhatsApp üzerinden olabilir, e, size ulaştırıyor ve siz de hoşunuza giden ve ilginizi çeken bir projeye başvurunuzu çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz ve bundan sonraki süreçler aslında e, beraber bir şekilde ilerletiliyor oluyor.
Tamamdır. Şimdi gelen diğer bir soruyla devam ediyor olacağız. Bakalım. AIESEC üyesi olmak için neler yapmalıyım? Aslında AIESEC üyesi olmak için yurt dışı programlarında da olduğu gibi yine aiesec nokta org nokta tr'den başvuru bırakmanız gerekiyor. Başvuru bıraktıktan sonra ise gönüllülerimiz sizi arıyor, AIESEC gönüllüleri. Ve daha sonrasında size üyelikle ilgili bir bilgi veriyorlar ve genel bir mülakat süreçleriniz oluyor. Mülakat süreçlerinizi tamamladıktan sonra da bireysel mülakatlarınız oluyor. Bunları da tamamlarsanız AIESEC üyesi olup bizimle beraber çalışabilirsiniz, devam edebilirsiniz, gönüllü olabilirsiniz.
Süper.
Tamamdır. Bir sonraki soruyla devam edelim. Ee, vize konusunda nasıl bir süreç ilerliyor? Aslında vize konusundaki ilerleyen süreç, e, siz projeye başvurup kabul aldıktan sonra ve e, gerekli olan süreçleri tamamladıktan sonra sıra vizeye geliyor. Ve vize konusunda da biz karşı, sizin başvurduğunuz karşı ülkedeki şubeden bir davet mektubu alıyoruz sizin adınıza. Ve ardından da biz kendi Adana şubemizden bir kabul notu yazıyoruz. E, bu iki not ve işte iki, bir mektup ve bir not e, sizin e, konsolosluğa gittiğinizde, eğer tabii ki de bu, bu arada bu gideceğiniz ülkenin vize istemesine bağlı. Eğer vize istiyorsa dediğim gibi davet mektubu ve kabul notunu hazırlatıyoruz ve siz e, konsolosluğa gittiğinizde bunlar ile başvurunuzu yapıyorsunuz. Ardından bu başvurunuz hem hızlı bir şekilde e, halledilebiliyor hem de sonucu olumlu oluyor yüksek ihtimalle. Bu şekilde. <laughs> E, diğer bir soruyla devam edecek olursak, AIESEC ile nasıl yurt dışında staj yapabilirim? Ee, aslında bizim e, bahsetmek gerekirse ilk başta e, hem gönüllülük taraflı hem de staj taraflı e, ayrı ayrı projelerimiz mevcut. E, gönüllülük proje, ay, staj projelerinde gönüllülük projelerine göre aslında süreç biraz daha profesyonel bir şekilde ilerliyor ve gittiğiniz pro, e, proje de aslında biraz daha profesyonel bir şekilde gerçekleşiyor. Ama tabii ki de bu, e, bu projelerde gönüllülük projelerinden e, biraz daha fazla kriterler kriterlere sahip olmanız gerekiyor. E, alanınızda e, iş tecrübesine sahip olmak gibi ve aslında gireceğiniz ülkedeki e, dil gerekliliğinin aslında biraz daha iyi olması gibi gerçekleşiyor. Ve aslında bu gerçekleşen staj programlarına da gönüllülük projesi gibi aiesec nokta net nokta tr üzerinden bir başvuru bırakıyorsunuz. Şube gönüllülerimiz sizi tekrardan arayıp e, size bir bilgilendirme yapıyor ve ardından sizin C V'nize uygun olan projeleri sizlere yönlendiriyor. Ve ondan sonra yaptığınız başvuru sürecinden sonra karşı şube ile e, ilk başta bir C V'niz elemeden geçiyor. C V'niz elemeden geçtikten sonra da e, proje için bir mülakata giriyorsunuz. Kabul alırsanız da e, ondan sonraki süreçler, işte sözleşmeler, e, danışmanlık bedelinin ödenmesi ve vize süreçleri gibi ilerliyor. Bizler de sizlere bu konuda her türlü desteği sağlayıp sürecin daha sağlıklı ve daha hızlı geçmesini e, sağlıyoruz. Bu sorumuzun cevabı bu şekilde. Tamamdır. Bir sonraki soru ile devam edelim. Ee, AIESEC ile hangi ülkelere gidebilirim? Ee, aslında AIESEC ile gidebileceğiniz ülke sayısı çok fazla. Biz şu an AIESEC e, yani resmi olarak e, projelerini yürütmekte olan ülke olarak yüz altı ülkede devam ediyor projelerini. E, ama aslında sizin gidebileceğiniz ülke sayısı e, sizin aslında kendi C V'nize, kendi e, yabancı dil seviyenize göre değişiyor, kriterlerinize göre değişiyor. Ve aslında sizin istediğiniz proje her ülkede de olmayabilir, sizin alanınıza özel olan projeler. Ama şu anda aktif olarak bizim en çok eşlemelerimizin gerçekleştiği ülkeler e, Mısır, Hindistan, Tunus, Brezilya, Romanya, Sırbistan gibi ülkeler oluyor aslında. Bunlar tamamıyla sizin e, ilgi duyduğunuz alana ve sizin kendi yetenek seviyenize göre aslında değişmekle birlikte oluyor.
AIESEC'in yurt dışına gitmek dışında programları var mı? Aslında var. Global Host ve AIESEC üyeliği. AIESEC üyeliği konusunda biraz bahsetmiştim zaten. Sizler de bizler gibi AIESEC üyesi olabilirsiniz. Kendi içinizdeki liderlik potansiyelinizi geliştirebilirsiniz. Ve aynı zamanda da İngilizcenizi de geliştirebilirsiniz. Çünkü yurt dışıyla olan sürekli etkileşimimizden kaynaklı yurt dışından insanlar buraya geliyor ve onlarla birlikte vakit geçirebiliyor oluyorsunuz. Onun dışında bahsedeceğim proje ise Global Host. O da tamamen yurt dışından gelen, yurt dışından buraya gelen, gönüllülük projesine gelen birine evinizde ağırlayabiliyorsunuz ve bu sayede İngilizcenizi geliştiriyorsunuz, farklı kültürleri tanıyorsunuz, farklı bir insanla etkileşim halinde oluyorsunuz diyebilirim.
Tamamdır. Şimdi AIESEC ekibi olarak sizlerle son sorumuzu cevaplıyor olacağız. Son soru noktasında hemen bakalım. Daha önce işte yurt dışı programına, projelerine giden biri oldu mu diye. Bu noktada ben cevaplayabilirim. Ben zaten iki bin yirmi bir yılında aslında Ukrayna'ya gitmiştim. Aslında o sürecin başı şu şekilde gelişmişti. Ben zaten AIESEC üyesiydim ve projeleri, program, programları ve diğer şeyler, her şeye hakimdim aslında. Ve pandeminin getirdiği süreçten dolayı biraz böyle kendimi yurt dışına da atmak istiyordum. Dolayısıyla AIESEC'le yurt dışına gitmek istiyordum. Ve ilk önceliğim proje araştırması olmuştu. Zaten e, projelerin detaylarına daha hakimdim. Mısır noktasında e, projelere baktım. İlk başta oraya gitmek istiyordum ama Mısır'da o, o esnada, o zamanlarda proje olmadığı için daha sonra Ukrayna'daki bir projeye başvurdum ve Ukrayna'daki projenin mülakatına girdikten sonra seçildim. Ve iki bin yirmi birin yaz ayında aslında gittim Ukrayna'ya ve orada aslında altı hafta boyunca neler yaptım diye soracak olursanız özel bir Katolik okulunda altı hafta boyunca çocuklara temel düzeyde İngilizce öğrettim ve aynı zamanda çocukların işte sosyal ve spor aktivitelerine katıldım. O, günlük sabah onda başlıyordu, ikiye kadar sürüyordu aslında. Daha sonraki zamanlarda ülkeyi geziyordum, oradaki arkadaşlarımla vakit geçiriyordum ve aslında projenin bana kattığı en büyük şeylerden biri de e, uluslararası bakış açısı, e, İngilizce e, ve birçok hayat tecrübesi olmuştu ve aynı zamanda o aldığım uluslararası sertifika neticesinde de onu da e, ileriki hayatımda kullanabilirim aslında. E, kısacası bu şekildeydi. Benim e, tecrübem de e, bu şekilde cevap verebilirim. Son sorumuzu da cevapladığımıza göre bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ben bu projenin veya işte bu programın bu program için emeği geçen herkese teşekkür ederim. Davetleri için de herkese teşekkür ederim. Bizim için güzel bir tecrübeydi. AIESEC'i tanıttık. AIESEC'i anlatmaya çalıştık. Daha fazla detay için zaten aiesec nokta org nokta tr'den bize ulaşabilirsiniz. Google'da AIESEC Adana diye arattığınız zaman da orada da iletişim numaralarımız çıkabilir ve oradan ulaşabilirsiniz. Ee, tekrardan teşekkür ederiz. AIESEC alkışıyla bitirelim o zaman.